Ordu Vizyon YouTube kanalından merhaba. Bugün Ordu'nun yeni çekim noktası olan Hoynat Adası'ndayız. Hoynat Adası yapılan çevre düzenlemesinin ardından en fazla ziyaretçi alan çekim noktalarından bir tanesi oldu.
Sakin şehir Perşembe'nin Ramazan Köyü açıklarında bulunan, Türkiye Doğa Derneği tarafından önemli kuş alanı kapsamında gösterilen Hoynat Adası, Türkiye'de nesli tükenmeye yüz tutmuş tepeli karabatakların yuva yaptıkları tek alan. D K D sıfır sıfır bir alan koduyla tamamı koruma altında ve izlenmesi gereken ada, nesli tehlike altında olan kuş türlerinin önemli popülasyonlarını barındıran alan kriterinden dolayı önemli kuş alanı kapsamına alınan kıyıya yaklaşık yüz metre açıkta olan adada nesli tükenmekte olan doksan çift tepeli karabatak yaşadığı tespit edilmişti. Perşembe'nin tarihi unsurlarından biri olan, geçmişte gemicilerin depo ve sığınak olarak kullandığı Hoynat Adası'nda martı ve karabatak türleri yaşamaktadır. Hoynat Adası'nın bulunduğu Bolaman Perşembe arası, Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinde nefes alınabilecek, oksijeni bol önemli bir bölge olarak gösterilmektedir. Hoynat Adası, Perşembe'nin Ramazan Köyü'nde bulunan Hoynat Tüneli'nin hemen yanındadır. Ordu Fatsa sahil yolunu takip ederek Hoynat Adası'na ulaşabilirsiniz.